Merhaba arkadaşlar. Myriad S4 League oynuyorum. 29 ya da yok 30 oldu. Evet, 30 oldu artık. 30. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz diyeyim. Bir kez daha hoş geldiniz. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir paketle yine karşınızdayım. Bu paket ne içeriyor? Yeni bir harita içeriyor. Yeni bir force pack içeriyor. Yeni kapsüller içeriyor. Ve bir iki event daha var işte. Şimdi size onları anlatacağım arkadaşlar. Yeni haritayı en sona bırakayım. Şimdi ilk gelen şey arkadaşlar. Halloween candy'ler hala duruyor. Bug'da kalmış o. Onları kurcalamayın. Onlar gider. Daha sonra gelen şey Knight Counter Sword kapsülü geldi arkadaşlar. Böyle pembe pembe pembemsi çok yakışıklı güzel bir kapsül. Benim çok hoşuma gitti. Oyun içerisinde henüz hani ne fark var acaba, çıkardığı slash muhtemelen pembedir. Eğer öyleyse cidden bunu almayı düşünüyorum. Normalde kesinlikle Counter Sword kullanmayan biri olarak <laughs> Counter Sword kullanmayan biri olarak kesinlikle bunu almayı düşünüyorum. Umarım öyledir. Değişik de bir oyun içerisinde birkaç kişi çıkardığı zaman göreyim. Ona göre size de gösteririm artık, çıkartırım çünkü muhtemelen. İlk gelen yeniliğimiz bu arkadaşlar. Yeni kapsül Knight Counter Sword. Plasma Sword kapsülü hala gelmedi yeni bir tane. Counter Sword kaç oldu? 3 oldu bu. Ha bire Counter Sword. Ha bire Counter Sword. Bakın sadece Taser Sword var. Plasma Sword için. Ama Counter Sword için Crow var. Bu nasıl okuluyordu? Guilliton muydu? Guilliton muydu? Guilli diyorum ben genelde. Guilli var. Knight Counter Sword geldi. 3 oldu yani. Olur mu hiç böyle? Yakışıyor mu? Yakışmıyor. Plasma Sword'da da bekliyoruz artık. <laughs> Bir sonraki yeniliğimiz arkadaşlar. Sezon 1'den, sezon 2'den ve sezon 3'ten biliyorsunuz biz şu an sezon 4 Alice'deyiz. Kapsüller eklendi. Şunu maili de göstereyim. Sezon 3'ten gelen kapsüller arkadaşlar Punky Girl Set, Intelliboy Set, bu ikisi geldi. Biliyorsunuzdur bunları, şu hoş güzel olanlar. Sezon 2'den Royal Guard Set ile Imperial Guard Set geldi. Bunları da biliyorsunuz. Royal Guard Set bende olması lazım. Bir bakayım, olmadı. Droplamıştım ama ben onu sanırım. Evet, alt kısmını droplamışım arkadaşlar. Üstü ve şapkasını da droplamışım ki maalesef. Üstü, eldiven ve ayakkabısı bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dropladığım için gösteremiyorum. Çok salak yanlış bir şekilde droplamıştım ben onları. Her neyse, summer'larımı yeniden giyeyim.
Sezon 1'den ise arkadaşlar Lilith ve Rebellious set kapsülü geldi. Şu seti oldum olsa sevemedim. Hem ismini <laughs> söyleyemiyorum hem de gay bir set yani, <laughs> bilmiyorum. Böyle ilginç değişik bir set. Hoşuma gitmedi yani benim. Saçı falan çok iğrenç, pis bir şey onun. Ey. Neyse. Daha sonra arkadaşlar daha önce gelen kapsüller vardı. Black Week adında. Gördüğünüz gibi Black Week iğrenç bir şey söyledim. Black Week Weapon kapsülü geldi arkadaşlar ve Black Week kostüm kapsülü geldi. Bunlar neler içeriyor arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi 5 tane silah var. Oyundaki tüm siyah silahları size verebiliyor. Süresiz olarak. Ama artı 8 olarak veriyor. Yani force back statıyla değil, artı %8 olarak veriyor. Ya da aynılarının 30 günlüğünü size artı %10 olarak veriyor. 4 tane farklı silah çıkma şansı var. Bayağı pahalı. 2195 AP'ymiş. Ve içinden yine pen çıkıyor 300 ile 100 bin arasında. Kostüm kapsüllerinde ise size 4 tane üst ve 4 tane alt verebiliyor. Bu biraz daha ucuz. Yani altı ve üstü aynı anda alabiliyorsunuz. Ve yine yanında pen veriyor size arkadaşlar. Bunlar da eğer gelirse size atak artı 10 süresiz olarak ve defans artı 11 süresiz olarak geliyor. Bu gayet iyiymiş. 30 günlükleri ise premium setleriyle geliyor. Yani atak artı %12 ve atak artı defans artı %14 olarak geliyor. Bunlar da yine siyah siyah gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siyah siyah iyidir yani. Daha sonra bir de erkek için olanı var. Burada da yine kadınla aynı setlerle geliyor. Setleri şimdi söylemeyeyim. Onlar farklı setler. Siz bir bakarsınız artık. Yani deneyecekseniz iyi şanslar. Bu biraz daha ucuz. 1700 AP, 1695 AP. Daha sonra Dünya Okyanus Günü, World Oceans Day, Dünya Okyanuslar Günü için gelen kapsüller vardı. Yine bu Black'teki silahların mavi olanları var işte. Submachine Gun var mesela, Handgun, Heavy Machine Gun, Plasma Sword, Counter Sword. Bunların mavileri geliyor size. Bu biraz daha ucuz. Çünkü bundan süresiz çıkmıyor. Maviler ve süresiz çıkarmıyorlar yani. 50K'ya kadar pen kazanabiliyorsunuz. Erkek için olan kostümler var. Bu da bayağı ucuz. İçinden bayağı bir şey çıkabiliyor ama süresiz çıkmadığı için ucuz. Yine içinden çıkan setlere bakabilirsiniz. Bunda da 50K'ya kadar pen çıkıyor. Daha sonra kız için olan var. Kızınkiler genelde böyle bikini falan şeklinde vermişler. Ve yine maviler. <laughs> Süresiz çıkmıyor tekrardan. Bunların içindekilere yine siz bakarsınız. Daha sonra arkadaşlar St. Patrick günü vardı.
Patrick, Sünger Bob'taki Patrick geliyor aklıma. Yine onun için vermişler. Yeşil olanları vermişler. Bunda çok fazla şey yok ama süresiz de çıkmıyor içinden. Yine de biraz daha pahalı. Anlamadım gitti. Niye öyle? Belki de süresiz çıkıyordur içinden. Burada yazmıyor ama neyse. Yeşil olan ve sarı olan setleri vermişler arkadaşlar. Silahlarda da yine yeşil olan ve sarı olan Submachine Gun, Semi Rifle ve Smash Rifle veriyor arkadaşlar. Bunlara da bakarsınız siz artık setlere. Onları söylemiyorum. Başka da bir şey yok sanırım yeni gelen. Evet. Daha sonra arkadaşlar yani yine diyeceksiniz ki hep AP, hep kapsül, hep kapsül falan derseniz diye alaplaya sizi düşünmüş arkadaşlar. Ne yapmış? Pen kullanıcısısınız ama yine de gerçek renginizi göstermek mi istiyorsunuz? Harcadığınız her 150k pen için, yani 150.000 pen, 150.000 olan öküzümsü pen miktarı için her renk temalı kapsülden birini elde edeceksiniz. Yani 150k harcıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Erkek için de şundan 3, 3 tane de buradan geliyor. 9 tane. Bakayım. Evet, burada da yazmış zaten. 9 tane kapsül veriyor size arkadaşlar 150 KP'nin için. Şuradakilerin her birinden, yani demin gösterdiğim şunların her birinden veriyor size. Bayağı bir set ve silah yapabiliyorsanız, şanslıysanız süresiz de çıkıyor. Ama 150 KP'niz var mı bilmiyorum artık. O konuda iyi şanslar. Bu kapsülleriniz de size gelmezse arkadaşlar 150k harcadığınız takdirde sorun çıkartmayın lütfen. 48 saat içinde geliyormuş, yani 2 gün içerisinde. Yine gelmezse etkinliğin bitimini bekleyebilirsiniz. Yine gelmezse artık etiket atıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Son olarak da arkadaşlar yeni haritamız var. Hemen ne? Birisi bana PM atmıştı. Neyse. Bakalım burada var mı? Yeni haritamız arkadaşlar. İsmi Elite'de yok. Free Event'te görmüştüm. İsmi arkadaşlar Alice House. Aa, Chaser'mış bu. Gidelim bakalım. Alice'in evi arkadaşlar, bir Chaser haritası. Hemen sword'umuzu giyelim. Aslında burada Breaker alayım, belki işime yarar. Bakalım arkadaşlar Alice House nasıl bir haritaymış, nasıl güzel miymiş, iyi miymiş? Acaba ben Chaser oldum. Bu ne? Giriyorum, çıkıyorum. Haha. Hazır Chaser olmuşken ben bir burada şey yapayım da. Nasıl ya? Aşağı düşülüyor mu oradan ya? Birisi düştü demek ki düşülüyor. Wow, gizli geçit.
<laughs> Paslanmış mıyım neyim ya? Cidden paslanmışım arkadaşlar. Lütfen oynayışımla dalga geçmeyin. İğrenç <laughs> oynadığımın farkındayım. Sağa sola savruluyorum zaten. Haritayı bilmiyorum daha. Ya bir gidin peşimden. Ah. Bir de lag var tabii. FPS'im bayağı bir düşüyor video çekerken. Nerede o son adam? Evet arkadaşlar, şimdi artık haritayı gezebiliriz. Bu aptal saçma sapan gerizekalı şey için. Üzgünüm. Şimdi arkadaşlar Chaser'da şu ortada başlıyorsunuz. Buraya player'lar giremiyor ama Chaser gir çık yapabiliyor. Sanırım kırılıyor bu. Kırılıyor mu? Bir deneyeyim bakalım. Yani sanırım şu anda da Chaser AFK arkadaşlar. Eğer Chaser söndü bu. Ha, bir yanıyor bir sönüyor. Anlamadım ne oluyor ya. Chaser AFK ise burada girip onu öldüremiyorsunuz. Sadece Chaser gir çık yapabiliyor Chaser'ın doğduğu yere. Onun dışında baya baya güzel bir eve benziyor. Her yerini kırıyoruz, döküyoruz. Masalarını, sandalyelerine kadar. Alice bizi dövecek. Dövecek, yine dövecek. Dolabını da kıralım. <laughs> Cidden her şey kırılıyormuş ya. Buradan <laughs> tam da şey diyecektim. Buradan böyle aşağı düşebiliyorsunuz diyecektim arkadaşlar. Balkonundan aşağı düşebiliyorsunuz. Bir sürü yer kırılıyor şu an gördüğünüz gibi. Ha, Chaser AFK değilmiş bu arada. Gizli geçişler var haritada arkadaşlar. Ben size onları da göstereceğim. Şimdilik biraz haritayı gezelim bakalım. Gördüğünüz gibi şurada birinci bir gizli geçişimiz var. Onu geçtim. Böyle bir üst kat yerimiz var. Böyle çalışma odası gibi bir yer burası sanırım. Kütüphane gibi bir şey. Öyle bir yerimiz var. Burası köşk gibi bir yer aslında ya. Evet, evden çok bir köşk gibi. Güzel, hoş bir köşk. Hoş bir köşk yani. Artık şu Chaser da şu oyunu bitirse de ben de haritayı gezsem. Şu an onu çok istiyorum ya.
Evet. Sonunda haritayı gezebileceğiz. Şimdi de ben Chaser olurum yine. Heh. Evet, Chaser doğdu gördüğünüz gibi. O sadece çık gir yapabiliyor. Burada doğuyoruz. Daha sonra sanırım balkonda doğuyoruz. Yok hayır, balkonda doğmuyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir tablomuz var arkadaşlar yatağın üzerinde. Kırabilirsem. Evet, gördüğünüz gibi tabloyu kırınca wow, genelde arkasına kasaları koyduğumuz bir gizli geçit. Bunlar kırılıyor mu? Yok, kırılmıyor. Şurada bir saat var. Neyse. Lambalarımız var. Burada teras katından inebiliriz artık. Teras mı? İkinci kat. Ve oyun biter. <laughs> Yani harita bayağı büyük. Arkada şey falan var işte. Evet. Sanırım bu kadarlık yeter bugünlük. Haritayı tam olarak anlatamadım ama artık siz de girer bakarsınız. Biraz da sürpriz olsun arkadaşlar. Bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Aa, son anda kaçırmışım. Chaser'ın doğduğu yer gördüğünüz gibi burası. Buranın içinde göstermiş oldum size. Evin doğduğu, evin içerisi böyle. Her yer kırılabiliyor. Şuradaki gizli geçidi göstermiştim. Bir tane daha gizli geçit olduğunu duymuştum sanırım. Ona bakacağım şimdi. Ben Chaser olacağım muhtemelen. Rahat rahat gezerim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi buraya sadece Chaser gir çık yapabiliyor. Aynı zamanda içeriden dışarısı gözüküyor. Dışarıdan içerisi gözükmüyor. İçerisi bayağı hoş bir şekli var. Çıktığımız zaman ev böyle bir yerine çıkıyoruz. Buralar kırılabiliyor. Balkon var. Bir rahat durun. Bir rahat durun. Şu gizli yeri göstermiştim zaten. Gördüğünüz gibi. Ha evet, içeriden orası da kırılıyor zaten. Daha sonra arkadaşlar ya bir durun. Ya illa döveyim mi? Onu mu istiyorsun yani? Bir git. Burası böyle bir yere çıkıyor. Bu kırılıyor mu? Kırılmıyor. Haritayı anlatmışım zaten ben. <laughs> Başka da bir yeri yokmuş. Balkon falan var işte. Balkondan düşebiliyoruz. O zaman bir işkence daha edeyim ben şu player'lara. Hemen de öğrenmişler haritayı. Hemen. Evet arkadaşlar. Bu bölümlükte benden bu kadar. Artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol bol S4 League oynayın. Bol bol yeni haritalar oynayın. Yeni şeyler deneyin. 150 KP'niz varsa gelecek kapsüllerde iyi şanslar. Counter Sword deneyen varsa bana da atın 2-3 kapsül. <laughs> Neyse, Counter Sword deneyen falan olursa da iyi şanslar diliyorum arkadaşlar. Evet. Bu bölümde benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.